Öğrendiğimiz bilgileri hayata dökmeye başladığımız zaman bizimle alay ettiler. Herkes seninle alay edecek. Ne bu haftanın bir günü sohbet mi olur ya? Aşağılayacaklar. Alay edecekler. Neden? Alay ediyorlar diye biz ne yapacağız? İslam'ı mı bırakacağız? Sehiru minhu. Kavminin ileri gelenleri ona geliyordu. Ne diyordu? Sehiru minhu. Onunla alay etmeye başladılardı. Sen nasıl adamsın ya? Şaşırdın mı? Uçtun mu? Düne kadar peygamberim diye bizimle alay ediyordun, yalan söylüyordun. Sihirbaz seni. Şu yaptığın işe bak ya. Böyle bir şey var mı? Daha bugüne kadar dünyada kimse böyle bir şey yapmamış. Sen ne yapıyorsun? Nuh Aleyhisselam buyurdu ki ben Allah'ın emrini yerine getiriyorum. Gemi yapıyorum. Bana inananları bu gemide kurtaracağım. Kavmi alay ediyordu kardeşler. Nuh Aleyhisselam'la edilen alay bütün peygamberlerle edilmiştir. Allahü Teala Efendimiz Aleyhisselam ne buyuruyor? Ey Habibim, seninle alay ettikleri gibi senden önceki diğer peygamberler de alay ettiler. Her kim kavminde seninle alay ediyorsa bil ki senden önceki bütün peygamberlerle de alay ettiler. Ama o alay ettikleri şey dönüp dolaştı, onları kuşatıp helak etti. Ne ile alay ediyorlarsa alay ettikleri şey onları kavrayıverdi ve onları helak etti. Bu da Allah'ımızın peygamberimizi teskin etmek için söylediği bir şey. Kardeşler, Müslümansak şayet muhakkak bu dünyada birileri bizimle alay edecek. Muhakkak. Aşağılayacaklar. Ya namaza başlamışsın ya. 18 yaşında namaza başlanır mı? Bırak Allah'ını seversen ya. Bu derviş 16 yaşında namaza başladı. Bir yıl ya da 2 yıl borcum vardı. 16 yaşında namaza başladım. Günde bir vakit bir vakit kılardım. 16 yaşımda namaza başladığımda etrafımdaki insanlar, komşularım, akrabalarım benimle alay etmeye başladılar. Bu yaşta namaza başlanır mı? Sen bilmiyor musun bizim Arnavutların adeti 40 yaşındadır. Namaza 40 yaşında başlanır. Ya İslam adetli olur mu? Arnavutlar 40'ta başlıyor diye ben de 40'ta mı başlayacağım? Sen Arnavutsun. Fazla dalma, erken gitme. 40 yaşına geldiğin zaman yavaş yavaş namaza başlarsın. 50'de 60'da bir de hac patlattın mı tamamdır. Normal bir yaşam budur. Bana böyle nasihat verdiler kardeşler. Allah diyor ki kılacaksın. Bunlar diyor ki kılma erken. Ve namaza başladığımız zaman 16 yaşında bizimle alay ettiler. Sohbetlere başladığımız zaman, kendimizi ilimle geliştirmeye başladığımız zaman, öğrendiğimiz bilgileri hayata dökmeye başladığımız zaman bizimle alay ettiler. Bu çok daldı, derinlere daldı bu, beynini sıyırdı bu. İslam'ı öğreniyor bu, olmaz. Gençliğini yaşaman lazım ya. Dünyaya bir kere, bir daha iki defa mı geleceksin dünyaya? Kardeşler, dünyaya bir kere geliriz ama ahirete de bir kere gideriz. Hem dünyaya bir kere, hem ahirete de bir kere. Sanki ahirete 3 defa mı gideceksin? Madem bir kere gideceğiz, o zaman Allah'ın istediği bir şekilde gideceksin. Ya da istemediği şekilde gidersin. Bu da senin tercihin, özgürlüğün. Orada hesabını verirsin. Herkes seninle alay edecek. Ne bu haftanın bir günü sohbet mi olur ya? 2 saat gidiyorsun orada ne yapıyor? Beyninizi yıkıyorlar sizin. Alay edecekler. Allah'ın peygamberiyle alay edenler sizinle de alay edecekler. Kardeşler, bundan kaçışınız yok. Alay ediyorlar diye biz ne yapacağız?
İslam'ı bırakacağız? İslam'dan geri mi duracağız? İnsanların ne dediğine bakmayın. Siz Allah'ın sizin hakkınızdaki nazarına bakın. Yaptığım bu işi Allah ve Resulü emretmiş mi? Emretmiş. Şu halde Allah bu işi yaparken benden razıdır. İnsanlar ben bu işi yaparken, ilim öğrenirken, sohbete giderken, namaz kılarken, umreye hacca giderken, zekat verirken, fakir fukarayı gözetirken, kendi ve ailemin menfaati, maslahatı dışında bütün ümmetin maslahatını düşünürken benimle alay ediyorsa, benden razı değilse ben de o insanlardan razı değilim. Sen benden razı değil misin İslam'ı yaşadığım için? Ben de senden razı değilim. Ne olacak şimdi? İstediği kadar alay etsin kardeş. Allah'ın dininden bir adım geriye dönmek yoktur. Bakın İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor. İnsanların kötülemesi, incitmesi aşkın nimetlerindendir. Sen Allah'a aşık olduğunu iddia etmiyor musun? İddia ediyorsun. Buradaki bütün Müslüman kardeşlerim diyor ki ben Allah'ı çok seviyorum. Allah'ı sevdiğini iddia ediyorsan insanlar seni kötüleyecekler. Aşağılayacaklar. Alay edecekler. Neden? Görmediğin bir ilahı sevdiğini söylüyorsun çünkü. Görmediğin bir ilah. İnsanların görmediği bir ilah. Aşağılıyorlar. İnanmıyorlar. İnananları da tekfir ediyorlar.